Evet efendim, herkese iyi akşamlar. Bu akşam yine bol bol sohbet edeceğiz. Piyasaları yorumlamaya çalışacağız. Birazdan stratejist Aydın Eroğlu bizlere eşlik edecek. Gündem çok yoğun biliyorum. Bir haberi okurken hatta bir dakika sonra haber eskiyor. O kadar yoğun bir zamandan geçiyoruz. İşte bu kadar yoğunluk içerisinde ne yapacağız? Küresel tarafı nasıl okuyacağız ve bu okuduklarımız bize ne katacak? Bunları konuşacağız bu akşam. Şimdi birazdan Aydın Bey de bizlerle olacak. Şimdi programın ilk kısmında özellikle Aydın Bey'le biraz küresel tarafı değerlendirelim istiyorum ki küreseli okuyup ne yapacağımıza karar verelim. Bu çok daha efektif olacaktır diye düşünüyorum. Aydın Bey, hoş geldiniz öncelikle.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Perihan Hanım. Tüm izleyenlere de yeni yılda bir daha birlikte olduğumuz için iyi akşamlar diliyorum. Mutluyum.
Evet, valla sefalar getirdiniz biraz çünkü hani dünyadaki gelişmeleri konuşmak ve değerlendirmek istiyorum. Biz tabii herkesin merak ettiği nokta işte hep konuşuyoruz. Her kriz kendi fırsatını yaratır. Ondan sonra işte böyle dönemlerde portföy nasıl yönetilmeli, nelere yatırım yapılmalı, ağırlık nerede olmalı ama yani bunları konuşabilmemiz için ne yapmamız lazım? Bir dünyayı anlamamız lazım. Hakikaten dünya nereye gidiyor ve ben bu karmaşanın içerisinde nasıl bir aksiyon almalıyım? Şimdi bunları konuşurken hep işte 2 haftadır özellikle ben de televizyonları açıyorum. Sıkça konuşulan bazı konular var. İşte Rusya ve Ukrayna Savaşı, Türkiye'ye olası etkileri. İşte turizmden başlıyoruz. İşte olay dış ticaret açığına geliyor, emtia fiyatlarına geliyor, enflasyona geliyor. İşte Goldman'ın raporunu gördük bugün, pek iç açıcı değil. Aynı şekilde diğer kurumlardan da yavaş yavaş yukarı yönlü revizeler gelmeye başladı. Ama ben size ilk olarak şunu sormak istiyorum Aydın Bey. Şimdi biz Türkiye etkilerini konuşurken es geçmememiz gereken bir konu daha var. Asıl dünyaya etkileri ne olacak? Neden? Çünkü şimdi bütün dünya Rusya'ya çok sert yaptırımlar uyguluyor. Burada Rusya'yı kesinlikle suçlu buluyor herkes ve çok haklı. İnsanlık suçu işleniyor çünkü burada. Fakat biz şimdi bu işin ekonomik kısmını konuşacağımız için bu yaptırımlar Rusya ile mi sınırlı kalacak? Yani çünkü küresel sistem hakikaten birbirine çok entegre ve o sistemden bir parçayı çekip aldığınızda ki Rusya bir Kore değil sonuçta, dünyada sözü geçen bir ülke. Ya sistemden bir parçayı çekip aldığınızda sistem eski şekliyle çalışmaya devam edebilecek mi peki? Yani hiç kimseye, hiçbir ülkeye, bir finansal sisteme yansıması olmayacak mı size göre?
Olmaması mümkün değil. Yani moratorium ilan etmiş olan 1998'deki Rusya'dan bahsediyor olsaydık bunun etkileri o kadar çok olmazdı. Hatırlarsanız 98'de Rusya enerji alanında Avrupa'ya bu kadar yoğun bir enerji vermiyordu o zaman. Boru hatları ortalıkta yoktu. Moratorium ilan etti borçlarını ödeyemiyor diye. 3 sene sonra enerjinin fiyatlarının yükselmesiyle bağlantılı olarak pazara girdiği için yoğun bir şekilde ekonomisini hızlı düzeltti ve büyümeye başladı. Şimdi bahsettiğimiz Rusya ise 650 milyar dolar döviz rezervi biriktirmiş bir Rusya'dan bahsediyoruz. Dünya emtia fiyatlarında ciddi etkili. Mesela Palladium'da piyasada çok etkin bir ülke. Dünya demir çeliğinin %10'unu yaklaşık karşılıyor kendisi. Aynı şekilde karşı tarafta savaştığı ülke Ukrayna'da %4'ünü karşılıyor. Tekstille alakalı bizi ciddi şekilde etkileyebilecek bir ülke. Rusya fuarlarında ve Ukrayna fuarlarında mesela tekstil alanında ciddi sipariş almıştı tekstil sanayi iş kollarımız. Şimdi onların iptalleri söz konusu oluyor. Dış dünya için de önemli ama özellikle Türkiye'nin turizm sektörü için her iki ülke de Rusya başta çok önemli ülkeler. Şimdi bunların bir şekilde ekonomik sıkıntılara uğraması, kendi paralarını kullanamaması, yurt dışına para transferi yasaklandı az evvel Rusya'da. Para transferlerinin yasaklanmış olması, şimdi yapacak oldukları tüm tatil programlarını, seyahat programlarını gidebilecek oldukları, ulaşabilecek oldukları ülkelerde nakit dışı harcama imkanlarını bile sınırlayacak. Yani ciddi derece problem olacak ki Putin 10 bin doların üzerinde zaten para gönderimini de yasakladı. Şimdi bu bizim bu bahsettiğimiz alanlarda ama Rusya'nın bir de dünya genelinde birçok alanda ciddi şirketler satın almış oligarkları var. Şimdi bunların da tüm dünyada, özellikle Avrupa'da mal varlıklarının, işte paralarının, şirketlerinin el konulması, dondurulması, işte kapatılması riskleri söz konusu. Şimdi bu ilk anda belki siz bir yere müdahale edip o şirketi devletleştireceksiniz ya da kendini geçireceksiniz. Ama bu Rusya'dan gelen kaynakla bunlar faaliyet gösterdikleri için o kaynak kesildiği takdirde bu el koyduğunuz oligarkların şirketlerinin faaliyetleri aynı şekilde olmayacak.
Ne olacak?
En basiti İngiliz futbolunda mesela ciddi derecede aktifler. Abramovich'in futbol takımları var. Orada da hisselerini satıp çıkacak. Şimdi bir Rus oligarkın ciddi kaynaklarıyla yaptığı transferleri o takımı alacak olanlar aynı şekilde sürdüremeyeceklerdir. Yani Rusya'nın yaptırımları sadece kendisini etkilemeyecek. Kesinlikle ve kesinlikle onlarla irtibatlı olan tüm ülkeleri etkileyecek. Avrupa'da Avrupa sanayi %40 gibi bir Rus doğal gazı kullanıyor enerjisinde. Ciddi derecede bağımlı. Almanya'da daha bile üzerinde hatta. Şimdi eğer bu yaptırımların boyutu Rusya'nın ciddi şekilde canını yakmaya başlarsa, ki başladı, Rusya da ben de Avrupa'ya verdiğim gaz sevkiyatının vanasını kapatıyorum demeye kalktığı zaman Avrupa sanayinde kepenkler iner bazılarında ciddi şekilde, yani birçok sektör işte kapanmak durumuyla karşı karşıya kalır. Faaliyetini ciddi bir süre yapamaz o arada enerjiyi karşılayacak tedarik sürecini sağlayana kadar, ki o da bugünden yarına yapılabilecek bir şey değil. Maalesef bu herkese bunun faturası çıkacak Perihan Hanım. Zaten bu nedenle Biden ilk Donbas bölgesiyle ve Kırım'la, Kırım'ın ilhakının tanınmasıyla ilgili kalsaydı Putin, Biden ilk açıkladığı yaptırımlarda biliyorsunuz SWIFT sisteminden hiç bahsetmedi.
Çok sınırlıydı.
Genel yaptırımlar da yoktu.
Hı hı.
Hatta biz de pozitif karşıladık. Borsalarda yükseldi hatırlıyorsanız.
Doğru.
Fakat işte Putin bununla yetinmeyip tüm Ukrayna'yı işgal ve Ukrayna'nın kıyı kentlerini alarak Ukrayna'yı bir işte Odessa'yı, Herson'u falan da alıp kuşatıp Ukrayna'yı bir kara ülkesi haline getirmeye kalkışınca iş değişti. Saldırılar da düşünüldüğü gibi Zelenski belki kaçar ya da iktidar yıkılır, asker darbe yapar beklentisi var. Bunların hiçbiri olmayıp da ciddi bir mukavemetle karşılaşınca maalesef sivil hedeflere de sertleşmeye başladı. Siviller de hedef olarak alınmaya başlandı. Bu da yıllardır Avrupa'ya karşı Rusya'yı işte ayırmak için uğraşan, cepheleştirmek için uğraşan Amerika'nın eline ciddi bir koz verdi ve görüyorsunuz bütün dünyadan şimdi Rusya'ya yaptırımlar yağmaya başladı. Bu yaptırımlar ilk anda Rusya'yı belki çok etkileyecek ama aynı şekilde özellikle mesela enerji konusunda Avrupa'yı birçok alanda diğer ülkeleri de belli boyutlarda etkileyecek. Ama tabii Rusya'nın etkisi kadar hiçbiri aynı boyutta etkilenmez Perihan Hanım.
Doğru. Şimdi tabii olayı çeviriyorum. Şöyle bakan bir izleyicimiz de var. Diyor ki hani Avrupa'ya daha gidemeyen Rus turistler tam tersi Türkiye'ye gelmez mi? Gidebilecekleri başka ülke kalmadı çünkü. Ukrayna turistleri gelmez tamam ama Rusya tarafında artış olabilir diyor ama burada es geçmeyelim. Rusya ekonomisi çok ciddi bir darbe aldı. Rusya ekonomisi demek sonuçta vatandaşın cebindeki para demek. Yani böyle bir durumdayken tatil önceliğiniz olur mu? Değil mi? Bunu da sormak lazım.
Tabii şimdi zaten önceliğimiz olsa da acaba Putin izin verir mi? Bir de o var. Çünkü bir diktatör ülkesinden bahsediyoruz. Eğer hatırlarsanız biz Rus uçağını düşürdüğümüz günleri o zaman da Türkiye özellikle Antalya, Alanya bölgesinde çok ciddi konut sahibi olan Ruslar vardı. Putin'den ultimatom geldi. Evlerinizi satmadığınız takdirde pasaportlarınızı iptal edeceğim diye. Şimdi birçoğu, ben emlak piyasasından çok iyi biliyorum, birçoğu ciddi şekilde evli sahip olduğu konutları satmaya başlamışlardı. Şimdi aynı şekilde bu ekonomik kriz o tarihte Türkiye ile ikimizin arasındaki kriz boyutunda bir iş değil. O zaman bir ekonomik krizden söz etmiyorduk. Siyasi, jeopolitik bir riskten bahsediyorduk. O zaman bile Putin bir sınırlama getirebildi. Ama şu anda tüm Rusya'yı ciddi derecede sarsabilecek bir ekonomik krizden bahsediyoruz. Çünkü gelirler bir anda kaybolacak. İthalat anlamında yapacak olduğu ithalatı tam anlamıyla yapamayacak. Ürettiği petrol ve enerjinin bile mesela Batı Sibirya'da, Kafkasya'da falan üretim sahaları var. Orada çok ciddi Batı teknolojisi kullanarak kullanma ihtiyacına sahip, bazı yerlerde %60, %90 Batı teknolojilerini kullanıyor ekipmanlarda. Şimdi bunları alamadığı takdirde üretimlerini dahi orada yapamaz.
Kaldı ki birçok alanda da işte dünyanın birçok yabancı şirketiyle enerji alanında ortak üretimler yapıyor. Şimdi bu enerji şirketleri çekilme kararları aldılar. Rusya böyle bir kayba girerken turist olarak da insanları ben paramı gidip harcayayım diye o kadar rahat düşünemeyebilirler. Başlarına ne geleceği endişesi onlarda bir tasarrufa yönelmesi neden olabilir. Kaldı ki bunun dışında bir de ödeme sisteminde nakit bulunmadığı takdirde cebindeki kredi kartıyla ödeme yapamayacaklar. Yani bulunduğu ülkelerde. Türkiye bir tek Rusların ödeme SWIFT dışında bir ödeme sistemini birçok noktada tanıdı ve uygulamaya alan ülkelerden bir tanesi. Belki biz bunu biraz daha bu konuda kullanabiliriz ama dünya genelinde sıkıntı yaşar. Türkiye'de turizm Avrupa'ya kesildiği kadar kesilmez, doğru. Fakat bu ciddi bir konu. Sınırlamalar gelebilir para harcamalarına. O nedenle de bir kayıp olacağı kesin.
Hı hı. Peki Aydın Bey, bir soru var Uğur Bey tarafından. Şimdi birçok ülke, bütün demeyeyim, düzeltiyorum. Birçok ülke Rusya hava sahasını kapattığını açıkladı ama biz çok tarafsız duruyoruz sürecin başından beri. Hem Rusya'ya karşı hem Ukrayna'ya karşı yapılan açıklamalar bu şekilde ve sonuçta hava sahasını da kapatmadık Türkiye olarak. Bu durumun bir avantajı olabilir mi ülkemiz için diye soruyor Uğur Bey.
Şimdi olabilir. Bu düz mantıkla baktığımızda olabilir. Fakat acaba 2 gün sonra, 3 gün, 3 vakit sonra bu denli yaptırımları yapan Batı biz bunu yapmadığımız için bize farklı bir yaptırım uygulamaya kalkmaz mı? Ben de karşı bir soru sorayım. Benim de böyle bir endişem var. Çünkü zaten S-400'lerle alakalı bir sıkıntı yaşarken biz bir de Rusya'nın üzerindeki ambargonun, yaptırımların hafifletilmesiyle alakalı biz bir açık yaratırsak, aynı İran ambargosunu deldiğimiz gibi, işte Halkbank konusunda yaşadığımız davalar gibi, acaba başka bir sorun da bizim karşımıza bu nedenle gelir mi? Bunu da düşünmemiz lazım. Tabii ki biz açık olduğumuz için bize bir avantaj sağlar ama az evvelki konuyla bağlantılı bu. Nihayetinde ekonomik anlamda bir sıkıntıya topyekün girecek olan bir ülkenin her alandaki faaliyetleri, harcamaları azalacaktır. Bu turizmde de azalacaktır, tüketimde de, üretimde de, her alanda azalacaktır. Bu nedenle o avantajın işte bir anda Avrupa'nın işte açığını komple biz de kapatacaklar şeklinde dolacağını ben tahmin etmiyorum.
Şimdi bir de şöyle sorular geliyor tabii haliyle. Şimdi tabii Rusya hem doğrudan hem de dolaylı olarak ciddi yatırım alan bir ülkeydi. Ve geçtiğimiz yılda baktığımızda gelişmekte olan ülkelerde en çok aslında sermaye akımından payını alan ülkelerden birisiydi Rusya. Şimdi şeyi bilmiyoruz daha, özellikle finans tarafında, yani Bu yatırımlardan kim ne kadar zarar etti? Çünkü piyasaları kapattılar zaten. Daha açmadılar. Kim ne kadar zarar etti? Bu zararlar nasıl karşılanacak? İşte hangi fonlar margin call'a düşecek de o eksileri nereden satıp kapatacak? Daha piyasaları açmadıkları için bunun belki etkisini henüz görmüyoruz. Ben göreceğiz diye düşünüyorum. Ama yani bu etkiyle birlikte şunu da sormak geliyor tabii akıllara. Şimdi Rusya bu kadar pay alırken ve Rusya'da ciddi bir itibar kaybı, yatırım anlamında itibar kaybı yaşanmışken bu sermaye akımları yön değiştirebilir mi? Yani burada evet keşke Türkiye'ye gelse diyoruz ama yani Türkiye bir alternatif olabilir mi? Yoksa işte yani Rusya'ya gitmek yerine petrol fiyatları da bu kadar yükselmişken alternatif ülke olarak niye Türkiye'ye gelsin canım, Brezilya'ya mı gider diye düz bir mantık mı yürütmeliyiz burada?
Şimdi Türkiye'ye gelecek şeklinde bir heyecana kapılmamak lazım Perihan Hanım. Bu yatırımlar Rusya'ya giderken, tabii şimdi bu yatırımlar oraya giderken bunun bir ana nedeni var.
Bizimki temenni Aydın Bey zaten. <laughs>
Rusya enerji pazarında çok ciddi büyük bir ülke. Çok ciddi kaynak girişi var. Bir de 650 milyar dolar gibi döviz rezervi var. Bizde durum aynı şey değil. Biz eksi rezervlerden bahsediyoruz swapları çıkarttığımız takdirde. Borçlarımızı işte nasıl koruruz, üstüne bir de faiz ekledik bunların. Bir problem yaşarsak devlet bunlara ödeme güçlüğüne düşer mi düşmez mi endişesini yaşıyoruz. Buna rağmen bunun dışında bir de Türkiye'de çok uzun dönemdir bu S-400'lerle alakalı olarak yabancı çıkışları söz konusu. Şimdi bunlar Amerika ile farklı sorun sebebiyle oluyor diye bu çıkışlar varken Rusya'dan kaçan yaptırımlar Türkiye'ye gelse bir defa enerji alanında ne yapacak? Yani petrol kuyuları yok ki burada. Doğalgaz kuyuları da yok üretime geçsinler, ortak faaliyetler yapsınlar. Turizmde de işte bir anda Rusya'da çok aşırı bir turizm zaten hani kendi ülkesinde yoktu. Bu bize kayacak şeklinde bir düşünceye sahip olamayız. Ben ilk etapta böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Lakin şöyle olabilir, Türkiye'ye yaptırımların gelmesi açılabilir. Şimdi biz eğer bu enerji sorununu dünya genelinde Avrupa'yı daha fazla etkileyen enerji sorununu gidermek için Amerika İran üzerindeki ambargoyu kaldırırsa o zaman İran pazara yine doğalgaz ve petrol konusunda eskiden olduğu gibi satıcı olarak girmeye başlar. Şimdi İran'ın
Biraz rahatlatır mı o zaman enerji fiyatlarını?
şöyle rahatlatır, yani o kesin rahatlatır. Onun haricinde İran'ın pazara girmesi Türkiye'nin İran'la olan ticaretini yine yeniden eski güzel günlerine çevirir. Kaynaklar arttığı için ve ambargolar kalktığı için. İşte o zaman iki ülke arasındaki ticarette pay almak isteyen doğrudan yatırımlar, yabancılar bize yatırım yapmaya kalkışabilir. Ama Türkiye'ye zaten sistemli bir şekilde yabancı yatırım ambargosu varken bana göre Rusya'dan kaçıp da Türkiye'ye geliyorum çok fazla diyeceklerini sanmıyorum ben.
Peki Aydın Bey, Seydi Bey de tabii haliyle şimdi yatırımcıların bazı endişeleri var bizde içeride Borsa İstanbul tarafında. Özellikle Rusya-Ukrayna cephesinde yatırımları olan şirketler. Zaten fiyatlamalar üzerinde gördük bu şirketlerde işte günlerdir ciddi baskılar görüyoruz. Ve Seydi Bey de sormuş, Rusya'da yatırım yapan şirketlerimiz ne oranda etkilenir? Bunların burada olan yatırımları açısından endişe duymalı mıyız diye soruyor. Örneğin işte Anadolu Efes, Tekfen gibi şirketler için. Ya bu bir alım fırsatı mı yoksa hakikaten bu baskı bir süre daha devam eder mi?
Şimdi Anadolu Efes'in payı büyük, yani ciddi şirketleri var. O biraz kısmen etkilenir. Ama onun da haricindekiler şişe camı da var mesela ama daha küçük pastalar halinde. Şimdi bu bizim şirketlerimizde bir dönem maalesef olumsuz etki yaratır. İran'daki gübre şirketimiz yatırımımız olmasına rağmen gübre fabrikaları ambargo nedeniyle sıkıntıya uğramıştı. Bir dönem bunun faydasını görememişti. Sonradan o problemler kalkınca doğrudan anlamda bir destek olarak geldi firmalara. Şimdi biz bunun problemini yaşayacağız. Çünkü o ile alakalı mesela bir takım mal alımlarını yapamayacaklar. Yani Avrupa üzerinden yapıyorlarsa bazı şeyleri oradan yapamayacaklar. Bunlara sınırlamalar gelecek, yasaklar gelecek. O pazarda sadece Rusya için satış yapıyorlarsa o satışları üretimlerini yaptıkları takdirde aynı şekilde devam ettirecekler kendi halkına. Ama Rusya'dan diğer Doğu blok ülkelerine satış yapıyorlarsa onlarda da bir takım sorunlar, kısıtlamalar karşılarında olabilir. Yani biz bundan Rusya'da faaliyet gösteren şirketlerimiz olarak etapta bir sıkıntı göreceğiz Perihan Hanım. Sadece bu sıkıntının boyutu oradaki şirketlerimizin kapanmasına neden olacak şekilde olmayabilir. Tek endişem orada faaliyet gösteren yabancı şirketlerin faaliyetlerini dondurmayanlarını Avrupa'ya ya da Amerika'ya ihracatları yasaklanacak şeklinde bir yaptırım daha gelirse o zaman problem olur. İşte bunu da bilmiyorum. Yani Amerika ve Batı bu konuda ekstra yaptırım olarak sınır ülkelerinde ticaretlerini kısıtlayacak şekilde bir davranışta bulunurlar mı? Bunu gelişmelerin devamında göreceğiz sanırım. Perihan Hanım?